Herkese selam arkadaşlar. Döner efsanesi videosu çekiyorum. Başlayalım. <clears throat> Zengin Arap dayımız geldi. Şavarma istiyor bir tane.
Sorun değil.
En son döner efsanesi videosu beş ay önce gelmişti. Ve bunun part ikisini çekiyorum. Arkadaşlar şunu al. Şöyle ver, şöyle ver. Ha. Tamam, şimdi şu dayı da verelim. Patates kes. Mayonezimiz eksik. Bekle. Doritos da
Ne istersen.
Bunu istiyorum kanka. Uzun zamandır döner efsanesi videosu çekmiyorum.
Emrinizdeyim.
O yüzden
Tabii ki.
sıkıntı olabilir. Döner efsanesi videoları gelecek.
Herhangi bir fazla sandviçi.
Goal Battle videosu gelecek. Ve futbol gelecek. P U B G videosu gelecek. Bir Minecraft, bir futbol, sonra Goal Battle falan filan, P U B G falan filan oynarız. Bu arada P U B G'de yeni rank sezonu geldi. Ben elmas ikiyim. Bayağı kasacağız. Meyve suyu ver.
Sorun değil.
Parasını alayım. Tamam. Şimdi döner verdik beleş ama sonra. İlk günü atlattık. Bir şey alabiliyor muyuz? Lan reklam geldi. Arkadaşlar pardon, reklam geldi. Niye ben de bilmiyorum. İnternet mi açık?
Reklamsız oynayın, çevrim dışı oynayın.
Lan ne oluyor? Başlıyorum. Reklam gelince kaydı kapatırım ben. Gel artık. Arkadaşlar bu arada diğer Minecraft videosuna beş like gelmedi. Ama yine de çekeceğim ben. İzlemeyenler varsa da izlesin. Bak hadi ya.
Hemen geliyorum.
Bir yandan patatesleri pişiriyorum, bir yandan da elim ayağım birbirine dolandı. Neyimiz eksik? Şöyle döner yap. Dur. Şunu ver.
Sorun değil.
Malzeme bitti, malzeme bitti, malzeme bitti. Tamam. Tamam.
Zevkle. Tabii ki. Ne ist? Emrinizdeyim.
Bir yandan et kesiyorum, bir yandan da satış yapıyorum. Hadi bir tane daha yapalım. Arkadaşlar bu arada yarın da futbol videosu gelecek. Antrenman çekmeyi düşünüyorum. Antrenman çekeceğim. Arkadaşlar kaydı durduracağım. Reklam geliyor o yüzden. Reklam geldi.
Arkadaşlar şu yeşilden para veriyor. O yüzden reklam izleyerek aldım. Devam devam. Lan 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 lan. Niye reklam geliyor? Niye hep reklam geliyor? Arkadaşlar bu arada video reklam değildir. Ne oluyor lan? Ya patatesi pişirmedi.
Zevkle.
Abi sıkıntı, geç kaldık. Patates geldi. Tamam. Bunları. Abi niye herkes iki tane istiyor kanka? Al. Meyve suyu da istiyor. Abi geliyor.
Ne istersen.
Allah abicim. Kanka çık. Arkadaşlar bu arada bu videoya beş like gelirse devamı gelecek. Like atmayı unutmayın. Abone de olun. Yorum da atın. Dün bir yorum gördüm. Zaten bir tane yorum geliyor. Arkadaşımız demiş döner efsanesi de çek. Bir de ikisi P U B G Bros. P U B G e, futbolu da çek. Ben ikisini de çekeceğim. O yüzden. Size söyleyeyim, onları da çekelim.
Emrinizdeyim.
Döner yok döner. Kanka. üç tane az. dört tane lazım mı? Evet, dört tane. Bize dört tane arkadaşlar. Tamam. Böyle kesebiliriz. dört yüz doksan bir paramız oldu. Bakalım bir şey alabilir miyiz?
Arkadaşlar kaydı kapatıyorum gene. Arkadaşlar geldim. Parayı aldık. beş yüz altmış üç paramız geldi. Bir şey alacağım için gene reklam gelecek. O yüzden gene kapatıyorum kaydı. Geldim arkadaşlar. Açalım da açıl artık. Şimdi şunu alabilirim.
Malzemeleri, malzemeleri ekmek. Çift taraflı bir bıçak.
Hayır, ben bunu alacağım. Bu çok iyi. Ha, bunu alırız.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebilir?
Sonra bunu alırız.
Malzemeleri ek döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Sonra bunu alırız.
Patates döner döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Bunu falan filan alırız. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik.
Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Hoşça kalın, mutlu kalın. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.